Arkadaşlar selamlar. StepnGo'da bir durum değerlendirmesi yapalım. Bir maliyet hesabı yapalım. Ne durumdayız? Ne kadar kazandık? Kazanabiliyor muyuz? Kar ettik mi? Zarar ettik mi? Ee, bu çok sorulan bir soru. Günlük kazancımızı soruyorlar mesela yeni gelen arkadaşlar, konuyu bilmeyenler, ama direkt öyle şu kadar, mesela ben bugün atıyorum yirmi beş G G T kazanıyorum, çarpı üç küsür desen yüz dolar civarı kazanıyorum diyorum. Hani adama çok geliyor ama ne kadar yatırdık, ne kadar sürede amorti ediliyor. Böyle bir hesap kitap videosu bu ve bugüne kadar nasıl geldik bunları özetleyeceğim bir video şu an. StepnGo'nun dostlar white paper oynatma listesini yaptım. Orada baştan sona sohbet tadında bütün konuları işledik. Ayrıca yine bir oynatma listemiz var StepnGO diye. Orada da StepnGo'nun baştan bugüne güncel etkinlikleri, süreçleri, biz nasıl gir-, girdik, ne zaman ayakkabı aldık, nasıl yükselttik, ayakkabı nasıl yakılır falan gibi kısa kısa videolar var. Ona da bir bakabilirsiniz. Şimdi gelelim özete. Tabii bu benim olayım. Benim aldığım yerden daha ucuz almıştır. Daha farklı bir strateji izlemiştir falan. E, çeşitlendirilebilir ama kabataslak bu hesap kitap videosunu izlediğiniz zaman, e, bu sistem kafanızda oturacaktır dostlar. Ben şimdi özet ve hızlandırıyorum. Ben ayakkabıyı yirmi bin G M T iken aldım. O zaman tabii G M T'nin fiyatı da farklıydı falan. Neyse önemli değil. Ee, o zaman G G T kaçtı? dört küsürlerde falan mıydı? beş civarı bir şeydi. Ve o aldığım videoda dostlar özellikle uyardım. G G T çok hareketli. Ayakkabı fiyatları aşağıda gidebilir, yukarıda gidebilir. Ee, riskinizi gözden çıkardığınız paralarla alıyorsanız alın ya da almayın. Zaten sizin girip girmemenizin de bize bir faydası yok. Kendi risk değerlendirmenizi yapın diye uyarımızı yapmıştık. Neyse. Şimdi yirmi bin G M T'yi aldık. Peki biz bugüne kadar ne kadar kazandık? Yatırdığımız parayı çıkarabilecek durumda mıyız? Süreç nasıl ilerledi hemen bir anlatayım. Şimdi dostlar bizim ayakkabımızda bakın level on dokuza geldik. Level on dokuz tam böyle optimum seviye. Şuradan göstereyim size, Telegram grubumuz ve Twitter linkimizin aşağıda açıklamalarda linki var. Burada bazı böyle grafikler falan paylaşıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Şimdi burada bakın seviye yükseltme maliyetlerimiz var. Biz oyundan kazandıklarımızı tekrar oyuna yatırarak level on dokuza kadar getirdik. Mesela neden yirmiye getirmedik? Çünkü altmış istiyor G G T olarak. Halbuki dört puan fazla verecek. Bize bir avantajı yok. Ama on dokuz level maksimum seviyede güzel kazandırıyor. Tamam. on dokuza getirirken kaç harcadık? Tablodan topladığınız zaman iki yüz on beş G G T ka-, harcıyorsunuz. iki yüz on beşi demek ki biz bir kere bir kazandık o cepte. Ama kenara çekmedik de ayakkabıya yatırdık. Çünkü ayakkabı bize her zaman kazandıracak. Ve güzel bir seviyeye taşıdık. Ayrıca bu süreçte ne yaşadık? Yürüdür, yürürken ilk oyuna başlayınca fitness seviyeniz düşük oluyor. Yani üçüncü günden sonra bakın burada bunun ayrı videosunu yaptım. dört beşten sonra kazançlarınız azalıyor.
Böyle bir süreci de atlatmış olduk ayrıca. Bunu bir kere atlattık, bir de atlatmayacağız. Yürüdüğün sürece bu sorun yok. Yani, e, bunu şunun için söylüyorum. Hani şimdi bir sonraki çevrimde bir ayakkabı daha aldığımız zaman ayakkabımız yüzde yüz elli. Şurada gördüğünüz gibi fitness seviyesiyle başlayacak. Şuradaki kayıpları yaşamayacağız. Onu da ayrıca kısaca bir unutmazsam en sonda yeni çevrim için daha karlı olacağımızı hatırlatarak bir kısa hesap yapalım. Yani bu uzun bir süreç. Direkt bu çevrimde belki para kazanamazsın ama bir sonraki yaktığın ayakkabıda belki kazanabilirsin. Girdiğin rakamdan G G T yükselmeye başlar. Belki ikinci, üçüncü, dördüncü ayakkabı yakmakta para kazanabilirsin. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Tamam. Fitness seviyemizi artık yükseltmiş olduk. O süreci atlattık. Ayakkabıyı yükseltmiş olduk. Orayı atlattık. iki yüz on beş G G T sadece ayakkabı yükseltmek için harcamış olduk. Şu anki kurdan G G T üç otuz. Mesela sadece yükseltmeye sekiz yüz dolar harcamışız. yedi yüz on dolar harcamışız. Tamam ama bu lazımdı, yaptık. Evet, şimdi gelelim. Biz bugüne kadar harcadığımızı öğrendik. Dışarı atsak o kadar atıyorduk. Peki, ee, şundan sonra daha enerjimiz var ya, ne kadar kazanabiliriz ona bakalım. Dostlar gördüğünüz gibi burada elli enerjimiz var. Günlük iki enerji yakıyoruz. Ve cüzdanda dünkü kazandığım da var yirmi altı. Ve şu an iki de var. Yani şöyle diyebiliriz. Aslında elli dört enerjideyken iki artı iki. Dün ve bugünün enerjisini de ekleyelim. Çünkü bugün de bir yirmi beş yirmi altı kazanacağız. Ee, elli dört enerjideyken artık level on dokuza gelmişiz. Az önceki yükseltme maliyetini yapmışız. Şu an para kazanmaya hazır hale gelmişiz. Tamam. Bir hesap yapalım. Şimdi günlük biz ortalama yirmi beş G G T civarı kazanıyoruz. Biraz daha fazla olabilir. Hadi yirmi beş diyelim. Çarpı. Kaç gün olacak? elli dört dedik ya. Bu günlük kazancımız olduğu için iki enerji harcadığımız için ikiye böleceğiz. yirmi yedi. Yani yirmi yedi gün daha biz yürüyeceğiz iki enerjiyle. Günlük yirmi beş kazandığımıza göre altı yüz yetmiş beş G G T kazanacağız. Tabii buna dostlar aslında daha detaylı bir hesap yaparsak iki yüz on beş G G T'yi hesaplamak, eklemek lazım. Ekleyelim bence de zaten. Çünkü onu da harcamışız. Ayakkabıyı yükseltmişiz. Bir kere yükselttik, bir daha yükseltmeyeceğiz. Sonuçta onu bir şekilde yapmamız gerekirdi. Oyun bize vermiş onu. Artı iki yüz on beş. Yani biz bu ayakkabıyı yakınca sekiz yüz doksan G G T kazanmış oluyoruz. Çarpı üç virgül otuz. Pardon. Ee, şöyle yapalım. Eşittir dedik. Çarpı üç virgül otuz. iki bin dokuz yüz dolar civarı o ayakkabıyı yakmışız. Bize bu kadar kazandırmış olacak ve yarısını işte iki yüz on beşini ayakkabı yükseltmeye harcamışız. Bir defa yaptığımız bir şey. Ondan sonraki kısmını da Şöyle de hesaplayabiliriz. yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı yirmi yedi desek altı yüz yetmiş beş şu an net kenara aktarabileceğimiz rakam. Az önceki toplu kazandığımızdı. Diyelim ki biz hadi yükselttik onu, harcadık zaten, karıştırma onu desek. altı yüz yetmiş beş G G T çarpı üç virgül otuzdan iki bin iki yüz dolar. Tabi dostlar bu şöyle bir hesap. iki bin iki yüz dolar kazanmış oluyoruz. üç otuz ya. Az önce otuzdu, yirmi beş olmuş. Çok hızlı hareket ediyor. Ee, bugün sanki yirmi yedi gün yürümüşüm de o gün hesap yapıyormuşum gibi hesap yapıyoruz. Çünkü G G T'nin değerini bir şeyler almamız lazım. Ama belki on gün sonra G G T üçe düşecek, ikiye düşecek ya da dörde beşe çıkacak. Ama biz bir hesap yapmamız gerektiği için bugün bu para elimize geçmiş gibi hesaplıyoruz, tamam? Orayı karıştırmayın. Bu rakamlar sapabilir yani. Neyse, diyelim ki biz iki bin iki yüz yirmi yedi bugün, bugün bütün para elimize geçti. Bütün enerjiyi bitirdik. Elimizde altı yüz yetmiş beş G G T var. Bu da iki bin iki yüz dolar yapıyor diyelim. Peki ayakkabı kaç para? Şimdi bu kadar parayı kazandık, kenara atmadık. Çünkü ha, o da bir seçenek. Alır çıkarım diyebilirsin ama oyuna devam ettikçe az önceki fitness seviyesinde yüzde yüz elliden devam ediyorsun. Artık tekrar düşmüyorsun. Düşersen de oyun için çok sıkıntı. O yüzden biz ayakkabı yakarak devam edeceğiz. Peki bir ayakkabı daha alırsak kaça alacağız? Hemen bakalım. Markete geliyorum. on dört bin üç yüz çarpı on dört bin üç yüz. Bu bu sefer artık G M T ile alıyoruz ya. G M T'nin fiyatı kaçmış? on üç kırk üç çarpı sıfır virgül on üç kırk üç. bin dokuz yüz yirmi. Biz kaç dedik? iki bin iki yüz dolar civarı falan mı kazanıyoruz dedik. Yine de üç yüz dolar kârda gibi gözüküyoruz. Yani bu oyunda dostlar şöyle. Belki bunda üç yüz kâr edersin. Bir sonrakinde beş yüz zarar edersin. Ya da bir sonrakinde bin kâr edersin. Ama uzun vadede böyle sürekli ayakkabıyı alıp yakmaya devam ettikçe genel olarak bence çıkartılır diye düşünüyorum. Yatırdığımız ilk para. Ha, ama şu an mesela kenara bütün kazancımı çıksan yine de yatırdığın parayı fazlasıyla alıyorsun. Ama oyuna devam etmek için yine adam sana harcattırıyor. Stepngo'nun böyle bir sistemi var. Tamam. Bir de şöyle bir şey var. Mesela G G T yükselmeye başladı diyelim. Tamam, elime geçen para çoğalıyor. Mesela üç otuz, mesela ben şöyle diyelim. altı yüz yetmiş beş kazanıyorum değil mi? Çarpı üç otuz değil de beş olsa üç bin üç yüz dolar alacağım ama bu sefer geleceğim. Ayakkabı fiyatları G G T'ye bağlı olduğu için buradaki ayakkabı, yeniden alacağım ayakkabı bu sefer on beş bin G M T değil yirmi beş bin G M T olacak. Çünkü G G T değerine göre ayakkabı fiyatları artıyor.
O yüzden hani diğer çevrimler çok etkilemiyor. İlk yatırdığın para bir etkiliyor seni. Ondan sonra G G T artsa da düşse de gelip aşağı yukarı ayakkabı, marketten ayakkabı alacağın bir rakamı kazanıyorsun. Herhalde anlatabildim ne demek istediğimi. Orada çok bir sapma olmuyor. Ufak ufak karlar bile alsan, e, süreç seni devam ettiriyor. Ayrıca dediğim gibi bir sonraki çevrimde şuradaki yüzde yüz elli ile yürümeye başlayacaksın. Bir önceki oyundaki gibi kayıpların olmayacak. Ayrıca bir önceki oyundaki gibi size şuradan göstereyim. Şuradaki gibi kayıpların hem olmayacak. Bakın yüzde elliye kadar düşüyor kazancın. Sonra da yüzde yüz elliye çıkıyor ya. Şu an yüzde yüz elli ile devam edeceksin yeni ayakkabı yaktığın zaman. Ve ayakkabının level on dokuz olacak. Mesela şuradayken bizim ayakkabımız kaçtı? Ee, sıfır, bir çok az kazandırıyordu değil mi? Levelleri üç, beş diye level yükselttik. Level on dokuza kadar geldik ve yüzde yüz elli enerjiye sağladık. Ya da şöyle hesaplayalım. Kafanız karışmasın diye. Şimdi ben mesela günlük yirmi beş kazanıyorum değil mi? Çünkü level on dokuz ayakkabım var. Bu ayakkabımın enerjisi bittiği zaman yeni bir ayakkabı alıp yaktığım zaman yine hala bu şekilde kazanıyor olacağım. Çünkü level on dokuz ayakkabım hala duruyor. Diğerini yakacağım, enerji gelecek. O çevrimde kaç G G T kazanıyorum? Hem de seviye yükseltmeye de harcamayacağım. İlk seviye, ilk sefer seviye yükseltmeye de bayağı bir iki yüz on beş harcamıştım ya, onu da harcamayacağım. Bir de level on dokuzlarla başlayacağım. Bir de yüzde yüz elli ile başlayacağım. Bakalım nasıl hesaplayacağız. Şimdi ben günlük yirmi beş kazanmaya devam edeceğim. Çarpı doksan enerji kırk beş gün. Yani günlük hesapladım ya, günlük yirmi beş diye. kırk beş gün yürüyeceğim. Çarpı kırk beş. Oldu mu sana? bin yüz yirmi beş. Az önce bak kaçtı. Şu an kaç? Farkın nereden geldiğini anladınız değil mi? Level on dokuz ayakkabım var şu an ve yüzde yüz elli ile. Yeni ayakkabımı full daha karlı bir şekilde yürüyeceğim. bin yüz yirmi beş. Şu an böyle bir sistem olduğunu düşünürsek ayakkabıyı şu an alıp yaksam bin yüz yirmi beş çarpı üç virgül, hadi yirmi beş diyelim, üç otuz da az önce öyleydi. üç bin dolara çıktık bakın. Tabii o zaman da ayakkabı fiyatı ufak tefek dalgalanmış olabilir ama, e, bir sonraki yakımdaki yapacağımız kar fazla oluyor. Ayakkabım daha yüksek, fitness seviyem daha yüksek, ayakkabı seviyesi yükseltmeye para harcamadım. Evet dostlar, kabataslak bir hesap kitap yapmış olduk. Bu hesap böyle yani. Direkt hani ne kadar kazanırım, kaç günde amorti ederim, eder miyim? Uzun bir hesabı var. Ee, ama bir yerden giriyorsun. Çok ekstrem bir hareket olmadığı sürece birinci çevrimde çıkarmasan ikincide, ikincide olmasa üçüncüde illaki bir yerden bir kar etme olasılığın var. Uzun vadede kendisini bence çıkarır diye düşünüyorum. Çünkü sistem ortada bak. İlk girdiğin zaman biraz tokatlanıyorsun. Ayakkabıyı yükselteceksin. Sonra fitness seviyen düşecek falan. İkincide direkt biraz artıda başlamaya başlıyorsun. Ve G G T'nin fiyatının çok dalgalı olması Seni çok fazla etkilemiyor. Neden? Çünkü G G T'nin fiyatı çok düşerse marketten sonraki gidip bir, al-, bir sonraki gidip alacağın ayakkabının da fiyatı düşmüş oluyor. Çok etkilemiyor. Yükselse gidip tam çok kazanıyor gibi gözüküyorsun ama markete gidince yine ayakkabıya çok vereceksin. Marketle kazancın birbirini aşağı yukarı dengeliyor. Birazcık fazlasında kalıyor. Ee, ilk yatırdığını birazcık gözden çıkaracaksın. Uzun vade ben bunu çıkarmaya çalışıyorum dersen bir yerden belki girersin ya da girmezsin bak. Benim söylediklerimi yanlış anlamayın. Sizin oyuna girmeniz, hatta zaten dışarıdan gelen direkt giremiyor. Ya da diyelim ki bir şekilde girdiniz, alfa sürecinden geldiniz falan. Bize bir katkısı, avantajı yok. Girip girmemeniz bizi ilgilendirmez. Sadece ben süreci anlattım, riskleri anlattım, matematiğini anlattım. Bunu soran çok arkadaş vardı. Dışarıdan izleyen arkadaşlar için, oyunun içerisinde olmayanlar için belki bir tık karmaşık gelmiş olabilir ama ayakkabısı olan, yürüyenler falan hesabı zaten anlamışlardır. Anlamayanlar da bir daha izlerse birkaç kere izleyince ne demek istediğimi anlayacaklardır. Yine de anlamadığınız yer varsa belki de ne bileyim ben bazen şey oluyor. Şimdi hem yürüyorum falan bir şey düşünüyorum. Bazen başka bir şey söylüyorum. Sayılarda falan farklı şeyler söylemiş olabilirim. Ya da gözden kaçırdığım bir şey olmuş olabilir. Ama mantık ortada. Ayakkabı yakıyorsun. Enerjin ortada. Kaç G T kazandığın belli. Fitness seviyelerin belli. Kaç günde kaç yüzde kaç fitness'a çıkacağın belli. Seviye yükseltme maliyeti belli. Ee, bir sonraki ayakkabıyı kaçtan alıp yakacağını aşağı yukarı belli. Bu süreçte sadece neler çok sapabilir? G G T'nin fiyatı çok saparsa işte mesela ayakkabıyı bir daha gidip on beşten değil yirmi beşten belki alırsın. Ya da on beşten değil ondan alırsın. E sen de ona göre G G T kazanmış oluyorsun. Çok bir şey değişmiyor. Evet, kaba taslak böyle hızlı bir anlatım yaptık. Bir taraftan da step'te yürüyoruz. Ah, yaralamışız neredeyse orada da enerjimizi. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı dostlar? Ha, burada mesela mintleme de yapılabilir. Mintlemelerin de maliyetini falan ayrıca baş-, başka bir videoda anlatalım. Zaten şuradaki ayakkabı maliyetini belirleyen de mintleme maliyetleridir. dört yüz seksen G G T gibi bir mintleme maliyeti var. G G T'nin fiyatına göre insanlar çarpıyor. Azıcık üstüne belki kar koyuyor ve markete koyuyor. Onu da ayrı bir videoda değerlendiririz. Bu yürüyerek nasıl kazanılır? Nelerden etkilenir bu kazanç? Bir ayakkabı yakınca kaç günde bitiriyoruz? Ne kadar amorti süresinde işte bizleri neler etkiler? Onlardan bahsetmiş olduk dostlar. Ee, bence bekleyen arkadaşlar için güzel oldu. Kaba taslak bütün konulardan bahsetmiş olduk. Twitter'dan, Telegram'dan takip edin dostlar. Sadece StepnGo için izlediyseniz bunu, başka kullandığımız uygulamalar da var. Başka siteler var. Airdrop için kovaladıklarımız var. Kanalda bir tur atarsanız başka şeyler de bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.